Bugünkü oyunlarımız Artvin yöresinde olacak. Artvin yöresinde oynanan şavşatları, diğer ismiyle çift jandarma ve diğer oyunumuz ise Atabar olacak. İlk başta çift jandarmaya gösteriyorum size. Oyun, önce teorik bilgisini vereyim. Oyun 4 sayıdan oluşuyor. Dizlerimizi çekerek bir topuk hareketi var. Topuk hareketini yapacağım ve sonra da bir tane çöküş hareketi var. Ve çift jandarmayı bitireceğiz. Sonra ise atabarı. Atabarı ilk başta yerimde dizlerimi çekerek, sonra kolları ve ayakları çekerek sekme hareketi yapacağım. Ve sonrasında en sonunda tekli çöküş hareketini yapacağım. Bunun hem tekli hem çiftli çöküş hareketi var. Biz sadece tekli çöküş hareketini yapıp oyunları bitireceğiz. Evet, ben şimdi ilk başta çift jandarmayla başlıyorum. Elim belimde. Sağ ayakla başlayacağım. Sağ ayağımı bastıktan sonra sol dizimi çekeceğim. Sonrasında dördüncü sayıda çaprazlara doğru noktalayıp çekme hareketini yapacağım. Yani şöyle 1, 2, 3 noktala çek. Sonra diğer ayağımla aynısını yapıyorum. 1, 2, 3 noktala çek. Evet, bu hareketi ben şimdi 4 tekrar yapacağım. Başlıyorum. 1 çek, 2 çek, 3 çek, noktala, 1 çek, 2 çek, 3 çek, noktala. 1 çek, 2 çek, 3 çek, noktala, 1 çek, 2 çek, 3 çek, 4. Bu sayısal anlatımı yine 1 çek, 2 çek veya 1, 2, 3, 4 diye de aynısını şimdi 4 sayıyla yapayım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Evet, ikinci hareket, topuğumu, sağ topuğumu koyarak başlayacağım ve dizimi hafifçe kırıyorum. Şu şekilde topuk, diz kır, topuk, diz kır, bas çek. Bir kez daha gösteriyorum. Sağ ayağımı alıyorum. Topuk, diz kır, topuk, diz kır, bas çek. Şimdi bunun devamı geldim. Topuğu yaptıktan sonra bas çek, noktala, 1 çek, 2 çek, 3 çek, bas çek. Sonra tekrardan yine aynısı. 1, 2, çek dizi, 1 noktala, 1, 2, 3, 4. Sonra tekrardan oyun birinci harekete dönüyor. Yani birinci hareketi yapacağım. Yani şuydu. 1 çek, 2 çek, 3 çek, noktala, 1 çek, 2 çek, 3 çek, noktala, 1 çek, 2 çek, 3 çek, noktala, son, 2, 3, 4. Şimdi burada bir tane çöküş hareketim var. Şu şekilde olacak. Ayağımı çekiyorum yine. 1, 2, 3, 3'ten sonra iki dizimi kırıyorum ve çöküp şunu yapıyorum. Çöktüm. Kalkarken sol ayağımı basıp sağ dizimi çekiyorum. Bir kez daha gösteriyorum orayı. Geldim şimdi. 1 çek, 2 çek, 3, çök, bas çek. Bir kez daha yapayım. Başlıyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4. 4'ten sonra kalkarken sol ayağımı basacağım. 1, 2, 3, 4. Bir kez daha yapıyorum. 1, 2, 3, çök. 1, 2, 3, 4. Çöküş tekrardan gösteriyorum. 1 çek, 2 çek, 3 çek, çök. Çöktükten sonra sol ayakla kalkacağım. Çöktüm. Sol ayağımı basıyorum. Bas çek. 2, 3, 4. Evet, oyun bu. Tamamı ben şimdi bir kez oynayayım. Bütün hareketleri tamamlıyorum. İlk birinci harekette başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, son 2, 3, 4. Topuk bas, topuk bas, bas çek, noktala, 1, 2, 3, 4. Topuk bas, topuk bas, çektim, noktala, 1, 2, 3, başa döndüm. 1, 2, 3, noktala, 1, 2, 3, noktala, 1, 2, 3, noktala, son, 2, 3, noktala, 1 çek, 2 çek, 3, çök, 1 çek, 2 çek, 3, noktala, 1, 2, 3, çök, 1, 2, 3, 4. Oyun bu kadar. Evet, atabarı bir düz yerimde oynayacağım. İki kollarımı kaldırarak yerimde dizlerimi çekerek ama biraz daha hızlısı yaylanma hareketi ya da sekme hareketi diyoruz. Ve ayağımı uzatacağım. Sonra tekrardan başa döndükten sonra buna tekli çöküş ekleyeceğim. Kollarımı kaldırarak. İşte ben size bu oyunu göstereyim nasıl olduğunu. İlk başta birinci hareket sağ ayakla başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çek, çek, çek bırak, çek bırak. 1, 2, çek bırak, çek bırak. Dizlerinizi yukarı aşağıya doğru çekiyorsunuz. Bunu 4 defa yapacağız.
4 tekrar. Ama 6 sayacağım. Yani şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son 2, 3, 4, 5, 6. Birinci hareket tamamlandı. Şimdi ikinci harekete geçeceğim. İkinci harekette burada ilk başta şu kollarımı V şeklinde kaldırıyorum. Kaldırdıktan sonra burada iki tane çeşitleme var. İsteyen birincisini, isteyen ikincisini. Yani zorluk derecesine göre. Şimdi ben burada göstereyim. Dizlerimi şimdi yukarıya doğru çekeceğim. Yani koş koşlar var, şu var. 1, 2, 1, 2, 3. Hop at. Bunu tekrardan yapıyorum. Sağ ayak buradaydı. Şimdi çekiyorum dizlerimi. Çek, çek, koş koş, çek, çek ve at. Bir kez daha yapıyorum. Geliyor. 1, 2, çek, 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 çek ve at. Şimdi bunu normalde şu da olabilir. Daha geleneksellerinde biraz daha zor olanı şu. Çektim dizime. Çek, çek, sekki, çek, hop, at. 1, 2, 1, 2, 3, hop, at. İsteyen bunu yapabilir. Zorlanıyorsanız diğer hareketi, yani şunu. Çek, çek, koş, koş, çek, hop, at. Evet, bunu şimdi 4 kez yapacağım. İyi izleyin. Başlıyorum. 1, 2, 2, 3, hop, at. 1, 2, 1, 2, 3, hop, at. 1, 2, 1, 2, 3, çek, at. 1, 2, 1, 2, 3, çek ve at. Diğer hareketini yapayım hemen. Aynısı. 1, 2, 1, 2, 3, çek, at. 1, 2, 1, 2, 3, çek, at. 1, 2, 2, 3, çek, at. Son 2, 1, 2, 3, çek, at. Evet. Sonra tekrardan birinci harekete kollarımı indirerek başlıyorum. 1, 2, çek, çek, 1, çek, çek, 1, 2, çek, çek, son 2, çek, çek. Yine 4 kez yaptım. Şimdi buraya dikkat edin. Burada tekli çöküş var. Bunun çiftli çöküşü de var. Ama ben sadece tekli çöküşünü göstereceğim. 4'ün sonunda çöküş var. Şu. Şimdi başlıyorum. İkinci harekete tekrardan döndüm. 1, 2, 1, 2, 3, çek. 1, 2, 1, 2, 3, çek. 1, 2, 1, 2, 3, çek. At. Çek, çek. Çök, at. Çek, at. Bir kez daha yapayım. İzleyin sonra. 1, 2, çök, at, çek, at. Oyunlarımızı tamamladık. İlk başta şavşat barı, diğer ismiyle çift jandarma ve atabarını oynadık. Şimdi bunun aynısını müzikli bir şekilde yapacağız. Baştan sona kadar. Önce çift jandarmayı oynayacağım. Sonra peşine de atabarını oynayacağım. Müzikli bir şekilde. Şimdi müziğimizi açalım. Evet, şöyle Getirelim. Evet, bu müzik girişi intro, yani oyuna başlangıç müziği. Evet. Dediğim gibi ilk başta çift jandarma, sonra da atabar. Şimdi 1 çek, 2 çek, 3, noktala, 1, 2, 3, noktala, 1, 2, 3, noktala, 1, 2, 3. Tekrar müzikle beraber 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1 çek, 2 çek, 3 çek, 4, 1, 2. Şimdi topuk hareketine geçiyorum. Dikkat et. Topuk, topuk, bas çek, noktala, 1 çek, 2 çek, 3 çek, tekrar topuk, topuk bas, topuk bas, bas çek, noktala, 1, 2, en başa dönüyorum. 1, çöküş geliyor. 1, 2, 3, çök. 1 çek, 2 çek, 3 çek, noktala. Tekrar çöküş geliyor. Şimdi atabarına geçiyorum. 4 tekrar yapacaktık. Dikkat et, ikinci hareket. Tekrar başa döneceğim. Tekli çöküşünü yapacağız. Sonunda 2 oldu bu. 3 oldu. Dikkat et şimdi. Çök, at, çek, at. Tekrar başa döndüm. 2 oldu. Oyunu bitireceğim. 3 oldu. Ve son. Oyun bitti. Tekrardan baştan bir daha alıyorum. Müzikli bir şekilde. Bu sefer sayısal anlatımını yapmayacağım.